Ayla Hanım. Ayla Hanım, beni duyuyor musunuz?
Ne oldu hemşire hanım?
Ters bir şey yok değil mi kızım?
Yok yok. Hasta kendine geldi. Doktor beye haber vermeye gidiyorum.
Kamil. Allah'ıma şükürler olsun.
Aferin prensesime.
Ahmet.
Ne oldu?
Ayla kendine gelmiş Ahmet.
Öyle mi? Ben çok sevindim. Çok çok sevindim. Bu çok iyi bir haber.
Evet, hastamızın durumu iyi görünüyor.
Kim getirdi beni buraya?
Ben getirdim prenses.
Boşuna getirmişsin. Boşuna olmuş.
Tevfik Bey'e haber verin, hemen gelsin.
Hemen doktor bey.
Bu hasta olan arkadaşınızı ben tanıyor muyum?
Tanıyorsun tabii. Babaannenle birlikte dispanserde çalışıyor ya kızım.
Ayla mı?
Hı hı, evet o.
Peki o hasta diye biz neden nikahı sonraya bıraktık?
Çünkü üzüldük Rüyacığım.
Ne o? Ahiret soruları başlamış yine. Bugün seni okula ben götüreyim mi?
Arabayla mı?
Arabayla. Böylece arkadaşlarına fiyaka yaparsın. Yakışıklı şoförüm var diye. Hı?
Tamam.
Teşekkür ederim babacığım.
Rica ederim. Sen de işine bak artık. Hadi al çantanı.
İyi dersler.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Sağlık durumu iyi. Yani fiziksel olarak. Tevfik Bey psikiyatr. Bundan sonrası onun kontrolünde. Yani benim konum açısından demek istiyorum. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz doktor bey.
Görünüşe göre hasta majör bir depresyon geçirmekte. Bu tip hastaların tekrar intiharı deneme riski devam eder. Yoğun bakımdan çıkar çıkmaz tedaviye başlayacağız. Bir süre kimseyle görüşmesini uygun bulmuyorum.
Ben? Ben de mi göremeyeceğim? Ben annesiyim.
Kızınız çok kritik bir noktada hanımefendi. Yakınlarıyla karşılaşmalar onu nasıl etkiler bilemeyiz.
Tamam tamam. Görmeyiz canım. Yeter ki iyileşsin değil mi yenge?
Peki nerede tedavi edilecek? Bu hastanede mi?
Hayır. Onu bir kliniğe alacağız. Ben size zamanı gelince hangisi uygun olur bildiririm.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Araba bulunmuş arkadaşlar. Direksiyonda Yusuf'un parmak izleri tespit edilmiş. Senin için de aynı şey söz konusu Deniz.
Arkadaşlar haberleri duydunuz mu?
Duyduk. Yusuf'la benim isimlerimiz çıkmış ortaya.
Buradan çıkmamız lazım hemen.
Zaten Erdal İnönü de birkaç kişiyle haber yollamış. Üniversitedeyseler çıksınlar demiş.
Üniversiteye polis sokmak istemediğini söylemiş.
Çıkacağız. Rektörlüğe haber verin.
İyi de nasıl çıkacağız buradan?
Bir araba kaldıralım.
Olmaz. Zaten isimler çıktı. Şimdi dikkat üzerimizde. Bir de çalıntı arabayla uğraşmayalım.
İdareden bir araba isteyelim. Madem çıkmamızı istiyorlar, yardım etsinler.
Bu iyi fikir.
Bu işle ilgin yok değil mi Deniz?
Hayır baba, yok.
Soygunla ilgili iki kişinin ismi çıktı. İkisi de arkadaşın. Ve sen tam da soygun günü Ankara'daydın.
Harun'u görmeye gittim baba. Hep gidiyorum işte, o gidişlerden bir tanesi.
Öyle bir gidiş ki Yasemin'in nikahını bile önemsemedin. Harun'u ziyaretin 2 gün bekleyemedi Deniz.
Nikah gelecekti hala. Planı gerçekten buydu.
Hem soygunu onların yaptığı henüz kesinleşmemiş ki. Başka isimler de konuşulmuş ama hepsi fos çıkmış.
Bekleyip göreceğiz bakalım.
Ben de evet, o haberi ben de aldım. Evet, duydum.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Hepinizi toplamamın nedeni Ankara'daki soygun hikayesi. Herkes ama herkes bu işin üzerinde olacak. Son haberler sende Kadir.
Ankara'daki durum şöyle. Biliyorsunuz iki kişinin ismi açıklandı. Ama henüz kimliği teşhis edilmemiş iki kişi daha var. Ayrıca dışarıda gözcülük yapan birinden daha söz ediliyor. Bazı temsili resimler var. Bize de verdiler basalım diye.
Soyguna katılanlar vur emriyle aranıyorlarmış.
Bunlar diğer iki kişinin temsili resimleri. Bu da şüphelilerden biri. Gözcülük yaptığı varsayılan kişi. Kimlik kontrolünde bir polis ismini not almış. Daha sonra da Deniz Gezmişlerle alakası ortaya çıkmış. İsmi Deniz Karayel. Bu resimleri basacak mıyız?
Hayır. Kendi imkanlarıyla bulsunlar. Biz alet olmayacağız. Toplantı bitmiştir arkadaşlar.
Sağ olun.
Ne diyorsun Işık? Eminsin değil mi? Deniz'in ismi ve resmi arananlar listesinde.
Evet abla. Bizim gazete basmayacak ama çok yakında radyodan veya televizyondan duyacağımız kesin.
Haber vermemiz lazım. Deniz'in mutlaka haberi olmalı.
Teslim olması daha mı iyi olur acaba? Yani nereye kadar kaçabilir ki?
Bilmiyorum Işık ama buna kendi karar vermeli. Bu meseleyi sen ve ben çözemeyiz.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum, gel benimle.
Nereye gidiyoruz?
Yolda konuşuruz Işık, gel.
Okudunuz gazeteleri değil mi? Bu işi yapanlar Deniz Gezmiş ve arkadaşlarıymış.
Halkın parasını çalıp halka yardım edeceklerini sanıyorlar arkadaşlar.
Silahlanıp dağa çıkacaklarmış.
Biz bir şey yapmayacak mıyız? Meydanı komünistlere mi bırakacağız istedikleri gibi at koştursunlar diye?
Eylemlere başladılar. Artık bunun arkası gelir.
Durun bakalım. Önce bir teşkilatla konuşalım da.
Fazla kalmayacağım, merak etmeyin. Şimdi aramızdaki meseleyi dert edecek zaman değil. Defne, kapat kapıyı.
Işık, bu gelişlerinin bir faydası olmuyor biliyorsun. Zaten şu aralar seninle uğraşacak vaktimiz de yok.
Gazetelere resmi dağıtılıyor Deniz.
Ne? Ne resmi?
Banka soygunuyla ilgili arananlar listesinde ismi var. Bugün bizim gazetede toplantıda gördüm.
Deniz, doğru mu bu? Deniz, cevap versene.
Benden bu kadar, artık gidiyorum. Dikkatli olun.
İçeri girmedim ki Defne, bankanın dışında durdum. Gelen geçen olacak mı diye baktım. Hepsi bu, eyleme katılmadım yani.
Deniz, içeri girmediysen seni nasıl buldular?
Sokaktan geçerken kimlik sordular herhalde oradan.
Ne yapacağız şimdi?
Arandığımı ben de bilmiyordum Defne.
Çabuk, buradan çıkmamız lazım. Madem aranıyorsun ilk bakacakları yer bizim evimiz olur. Zaten fazla eşya almamıza da gerek yok.
Ayla'yı iyi gördüm.
Epeydir bu durumda. Ama doktor hala ikna olmadı.
Fiziksel olarak hayata bağlı görünüyormuş ama ruhsal olarak ne durumda hala emin değiller.
Neyse ki klinik çok güzel. Ayla'ya da iyi bakıyorlar. O açıdan içim çok rahat.
Tabii hepsi meslektaşı. Ona özel alaka gösteriyorlar.
Defne'den bir haber var mı?
Hayır yok. Bir ara telefon etmişti. O kadar işte.
Artık bu konuyu düşünmemeye çalışıyorum. Zira düşünürsem işin içinden çıkmam çok zor biliyorum.
Ah bu çocuklar ah. Hiç mi büyümeyecekler?
Ben bu kaçış planını hiç sevmedim söyleyeyim.
Vur emriyle aranıyorlar. Ne yapıyor bunlar be?
Gözleri nasıl kara anla artık enişte.
Deniz teslim olmayı kesinlikle düşünmüyormuş Mehmet abi.
Aksini söylese şaşardım. Bir miktar para ayarladım ben.
İkisi için de temiz giyecekler var bunun içinde.
Siz de başınızı derde sokmayın sakın.
Bu gece bir şekilde onlarla görüşeceğiz. Ama parayı ve çantayı alıp hemen gidecekler. Merak etmeyin.
Nereye gittiklerini bilmiyoruz tabii.
Bilmememiz daha iyi.
Yaşar'dır.
Bu konuyu artık kapatalım mı? Var mı başka konuşmadığımız bir şey?
Hayır yok.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ah Yaşar hoş geldin.
Hoş geldin Yaşar.
Hoş bulduk. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu çocukların da sesi mi çıkmıyor ne? Değil mi Yasemin, baksak mı?
Evet değil mi?
Oyuna dalmışlardır.
<laughs> Herhalde.
Ben kitaplarımı bırakıp geliyorum.
Tamam canım. Neden Yaşar gelince konuyu kapattınız?
Aa, öyle mi yaptık?
Baba. Demek hiçbiriniz ona güvenmiyorsunuz.
Güven meselesi değil Işık. Bu konuyu ne kadar az kişi bilirse o kadar iyi.
Hadi.
Teo. Benim bir yarım saat bir yere uğramam gerekiyor. Sen önden git istersen ki kızlar beklemesin.
Tabii tabii. Güzide evde mi bari yoksa sadece Lale mi var?
İkisi de evde, merak etme, tamam mı? Bize yemek hazırlıyorlar.
Ya bırak bunları Necdet. Ne yapmaya çalışıyorsunuz Allah aşkına? Çöp çatanlık mı? Ayıp ayıp.
Teo, yok böyle bir şey. Söyleyemem ben şimdi sana bunun sebebini. Belki daha sonra.
Yarım saat sonra geliyorsun ama.
Tamam.
Her yere bakın. Bir ipucu buluncaya kadar her yeri araştırın.
Emredersiniz.
Peki efendim.
Adresi aldın değil mi yanına bak? O semti hiç bilmem ben çünkü.
Yazdığım kağıdı hemen yok ettim ama adresi ezberledim, merak etme.
Senin de benimle birlikte tehlikeye atılman hiç iyi değil Defne, biliyorsun değil mi?
Polis devrimci bir genci arıyor. Bir subay ve karısını değil. Bu durumda daha güvendesin.
Öf Defne.
Boşuna konuşma Deniz. Şuradan otobüse bineceğiz.
Bu arada nereden buldun bunları?
Tiyatrodaki arkadaşlardan aldım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hala gelmedi otobüs ya. Kaç saattir bekliyorum.
Sabret biraz.
Banka soyguncuları ODTÜ'de aranıyor. Artvin'de öğrencilerle polis çatıştı. Polise göre soygunu Deniz Gezmiş, İrfan Uçar ve Sinan Cemgil'in yaptığı tespit edildi. Paraların Gezmiş ve arkadaşlarının yanında olduğu söyleniyor. Yönetim kurulu ODTÜ'yü kapattı. Babası Gezmiş'e yazdığı açık mektupta suçun yoksa adalete teslim ol çağrısı yaptı. Banka soygununa katıldıkları iddia edilenlerin fotoğrafları yayınlandı. Emek'teki banka şubesinden çalınan paranın miktarı 124 bin lira. Banka soygununda kullanılan otomobil teşhis edildi. Polis Gezmiş ve arkadaşlarını her yerde arıyor. Demirel, Türkiye'ye faşist ve komünist idare gelemeyeceğini söyledi. Savcılık Erbakan'ın dokunulmazlığının kaldırılmasını istedi. İTÜ'de öğrencilerle polis çatıştı. Hacdan dönen iki hacıda kolera tespit edildi. Güzel Sanatlar Akademisi'nde boykot başladı. Muhtar boynuna yular taktırdığı ilkokul öğretmenini köyde dolaştırdı. Ankara Esat'ta bir başka banka daha soyuldu. Yeni açılan otomobil fabrikasında yılda 20 bin yerli otomobil üretilecek. Mehmet Ali Aybar, Türkiye İşçi Partisi'nden istifa etti. Ankara'da bir Amerikan askeri polisi kaçırıldı. Büyükelçilik Amerikalı ailelerin korunmasını istedi.
Bir araba buldum. Düz kontak yapıp çalıştırdım. Ahlatlıbel'den üç yol ağzına getirdim. ODTÜ'ye yakın bir yerde ağaçların arkasına gizledim.
Bir de daire kiraladık. Herkes adresi iyice ezberlesin. Amaç apartmanı daire 3.
Giriş katı. Kaçmak kolay olsun diye.
Evet, başlıyoruz. Sadece geceyi beklemek kaldı.
Evet efendim, biliyorum. Hala bulunamadılar. Ha, tamam, biz de tetikte olalım. Hemen araştırmaya başlıyorum efendim. Tabii, tabii haber veririm. Saygılarımla.
O zaman yakında eve çıkacak öyle mi?
Doktoru biraz daha kalmasını istiyormuş. Melahat abla da korkuyor tabii.
Tamamen iyileşmeden çıkarmasınlar oradan.
Ben bakarım. Alo.
Alo. Yaşar'la görüşmek istiyordum.
Biz çıkıyoruz annesi.
Tamam. Bir saniye. Yaşar.
Hani öpücük?
Alo.
Alo, Yaşar. Konuşmamız lazım. Hemen ocağa gel.
Görüşürüz.
Şimdi mi?
Şimdi.
Hadi ben de çıkayım sizinle.
Çok çok önemli bir konu. Çabuk ol. Hadi bekliyorum.
Kimmiş?
Bizim master sınıfından bir çocuk. Ders notlarımı verecektim, unuttum. Yarın sınav var da birazdan götürüp vermem lazım.
Abi.
Defne, neredesiniz? Nasılsınız? Çok merak ettik. Deniz nerede?
Merak etmeyin, biz iyiyiz. Sürekli adres değiştiriyoruz. Telefonlar dinleniyor diye de sizi arayamıyoruz.
Geçenlerde annemi aramışsın.
Evet, bir telefon kulübesinden aradım. Sen nasılsın Yasemin abla?
Beni boş ver. Deniz ne yapıyor?
Bir değişiklik yok.
Biliyorsun, gelip evleri aradılar. Senin ifade vermen gerekiyor Defne. Görevliler bizzat bana söylediler.
Şu sıralar imkansız abi. Deniz'i yalnız bırakmam imkansız. Hem bu gece kaldığımız yerden çıkmamız lazım. Açıkçası artık nereye gidebileceğimizi de bilmiyorum.
Nasılım hocam? Kostümümü beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş.
Siz ne giyeceksiniz hocam?
Baloya katılıp katılmayacağımız daha belli değil.
Aa, olmaz. Mutlaka katılın. Siz olmadan olur mu?
Akşama kadar vakit var, düşünürüz.
Tamam.
Bir balomuz eksikti. Hadi gidelim buradan, daha fazla durmayalım.
Bakın çocuklar, sakın unutmayın, olur mu?
Tamam abi. Peki abi.
Apar topar çıkıp geldin Metin, ne oldu?
Hadi. Geç otur şöyle. Konuşacaklarım var seninle. Bu Sovyet uşakları hala yakalanamadılar biliyorsun değil mi?
Evet.
Senin karının kuzeni de arananların içinde.
O da bulunamadı biliyorsun.
Hiç haber gelmiyor mu evdekilere? Telefon falan etmiyor mu?
Hayır, çok dikkatliler. Ne Deniz'den ne de Defne'den haber var. İkisi de sırra kadem bastı.
Kulaklarını aç biraz. Mutlaka bir açık vereceklerdir. Bunca zaman kaçak yaşamak kolay mı?
Neden ilgileniyorsun sen bu meseleyle?
Bizden yardım istendi.
Kim istedi?
Önemli kişiler. Halkın parasını çalanların yakalanmasına yardım etmeliyiz Yaşar. Bu bir vatan görevi. Şimdi eş, dost, akraba ne varsa düşünmeni istiyorum. Bu çocuk ele geçerse diğerlerinin izlerini sürmemiz kolaylaşır.
Saklanabileceği bütün evler arandı zaten Metin.
Ben akla gelmeyen yerlerden bahsediyorum. Düşün. Ama hızlı düşün, tamam?
Deniz'le bütün gece kafa patlattık. Başka neresi olabilir diye. Acaba Büyükada olabilir mi? Tabii vapurla geçemeyiz. Bir motor bulmak lazım. Ama bunun organizasyonunu yapmamız imkansız.
Defne, bu kaçış nereye kadar sürecek?
Bilmiyorum. Deniz'in planları var. Yakalanmaması lazım.
Peki sen?
O güvende olunca gidip ifade vereceğim abi. Beni merak etme.
Peki Büyükada'da nerede kalacaksınız? Oradaki evlerde tehlikeli değil mi?
Orada kalacak bir yerimiz var.
Motor işini biz hallederiz değil mi?
Hallederiz. Hava kararınca gitmeniz daha iyi bence.
Bir miktar paraya ve giyeceğe de ihtiyacımız var.
Tamam, onları da hallederiz.
Peki nasıl buluşacağız? Bunları nerede alabiliriz sizden?
Akşam buraya gelin. Balo yüzünden ortalık kalabalık olacak. Dikkat çekmeyiz.
Tamam.
Bu çok iyi bir fikir.
O zaman Deniz'le birlikte buraya geliyoruz. Ben şimdi hemen çıkıyorum.
Dikkat edin.
Tamam, merak etmeyin.
Dikkatli olun.
Görüşürüz.
Bu motor işini güvenli şekilde nasıl çözeceğiz?
Bu konuda bize yardım edebilecek biri var, merak etme.
Bu akşamki yemek davetinin özel bir sebebi var mı?
Yo, ne zamandır size yemek yapmamıştım. Başka bir sebebi yok. Teo, geliyorsun değil mi?
Ha.
Kaytarmak yok bak.
Ne mümkün, geliyorum tabii.
Geç kalmayın, tamam mı? Akşam görüşürüz.
Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geliyorsun değil mi?
İyi. İyi bir bilgi kaynağı buldum efendim. İz üzerindeyiz. Tamam. Tamam, merak etmeyin.
Merhaba.
Aa, hoş geldin Yasemin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen?
Merhaba. Keşke Rüya'yı da getirseydin.
Okuldan geliyorum. Eve uğramadım.
Aa, bu ne sürpriz böyle?
Biraz vaktin var mı? Seninle konuşmak istiyorum.
Tabii, gel. Evet. Kötü bir şey yok değil mi?
Aslında var. Konu Deniz'le ilgili.
Haber mi aldınız?
Az önce okula Defne geldi. Artık saklanacak yer konusunda zor durumda olduklarını söyledi.
Ama sonunun geleceği açık değil mi bunun?
Teslim olmak istemiyor Necdet.
Anladım.
Planları varmış.
Gerilla hareketini duydum. Ama sonu olmayacak bu işin.
İstanbul'dan da uzaklaşacaklar. Ama birkaç gece kalacak bir yere ihtiyaçları var.
Ben ne yapabilirim?
Bu gece adaya geçmek istiyorlar. Güvenli bir motor lazım.
Motor. Motor.
Bizim Emre'nin motoru olabilir. Ben konuşurum onunla.
Hayrettin amcanın oğlu Emre.
Evet. Hem sen merak etme, ağzı sıkıdır. Benimle arası iyidir onun.
Tamam. Bu gece akademi balosu var. Çocuklar oraya gelecek. Sonra bir şekilde motora kadar onları götürürüz.
Tamam. Ben gelip alırım, sonra kendi ellerimle teslim ederim onları.
Çok teşekkür ederim Necdet.
Bilmiyorum Yasemin. Onlara böyle yardım ederek iyilik mi yapıyoruz, kötülük mü yapıyoruz? Neyse artık bunu düşünmenin bir faydası yok.
Acele edelim. Daha kostümlerimiz bile yok.
Sahi bunu nasıl halledeceğiz?
Öğrencilerden buluruz bir şeyler.
Defne ile Deniz kıyafetsiz dikkat çekmesinler.
Yok canım, dikkat çekmezler. Kalabalığa karışıp giderler. Zaten ne kadar kalacaklar ki?
Doğru.
Ben fazla gecikmem baba.
Tamam canım ama dikkatli olun.
Hı hı.
Çok çok dikkatli ol, değil mi?
Tamam.
Denizler de çok dikkatli olsunlar ne olur.
Merak etme. Hadi bakalım.
Hadi. Allah'a ısmarladık.
Mukayyet olun kendinize, tamam mı?
Görüşürüz.
Çok dikkatli olun Ahmet.
Alo.
Alo. Yaşar sen misin?
Evet benim. Bu gece Güzel Sanatlar Akademisi'nde bir balo var. Oraya bakmakta yarar görüyorum.
Tamam. Hemen haber veriyorum.
Nasıl buldunuz hocam?
Çok şaşırtıcı.
Yaratıcılığın sonu yok değil mi? Kimseye benzemek istemedim.
Yalnız doğum yakın görünüyor. Dikkatli ol.
Biz kıyafet düşünecek fırsat bulamadık Suna. Var mı bir şeyler?
Şu ilerideki oda giyinme odası. Askıda bir şeyler bulursunuz. Herkes hazırlandı artık. Ne istiyorsanız seçebilirsiniz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol.
Nöbet 12'de değişiyor biliyorsunuz.
Arabayı dönüşte durdururuz. Bu daha iyi. Yoksa beklenen görevliler gelmezse üst alarma geçebilir.
Doğru. Barikatlar için gerekli malzeme var mı? Var. Hazırladım.
O zaman hadi bakalım başlıyoruz. Hadi.
Hadi. Hadi.
Şşt, bakar mısın? Bravo, çok başarılısın.
Sağ ol, sen de başarılısın.
Sen de iyisin.
Teşekkür ederim.
Yasemin Hanım nerede acaba?
Giyinme odasındalar, hazırlanıyorlar.
Giyinme odası nerede?
Sağdan ilk kapı.
Tamam, sağ ol.
İyi eğlenceler.
Size de.
Kıpırdama.
Bıyıksız katip olmaz mı?
Olmaz, olur mu?
Ya köseyse?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin buseyi. Hatırla sevgili.